Çilekli limonatanın tadı çok orijinal yalnız. Evet. Bunu başka bir yerde içemiyorum.
Çok kıymetli müdürüm, kıymetli Güney Marmara Kalkınma Ajansımızın Genel Sekreter Vekili, çok kıymetli BALMEK'in e, temsilcileri. Tabii bugün burada çok güzel bir lansman için toplandık. Kadınlarımız ilk önce bir kooperatif kuracağız dediler, yola çıktılar. Bu yola çıkarken de biz onlara inandık, onlar bize inandılar. Bu arada da sağ olsun Ticaret İl Müdürümüz bize inandı. Güney Marmara Kalkınma Ajansı bize inandı. BALMEK önümüzü açtı. Ve burada çok güzel bir atölye kurdular. Bu atölyede de şu anda onlarca kadınımız e, güzel bir kooperatif kurarak burada üretime katkıda bulunuyorlar. Artı e, İşleyen Eller Kadın Kooperatifi diye çok güzel de bir isim koydular. Biz de bugün burada bunun lansmanını yapıyoruz, açılışını yapıyoruz. Tabii bizim Suçıktı'da göz bebeğimiz, böyle Suçıktı'nın girişinde güzel bir yerde onların da standlarının olması, hem göstermeleri hem buradan gelir elde etmeleri bizler için onur verici, gurur verici. Ben destekleri için başta Ticaret İl Müdürümüz, Güney Marmara Kalkınma Ajansımız, BALMEK ve bu işin esas ee, başrolünde oynayan hanımlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Buradayız başkanım. Hadi hayırlı olsun inşallah. Şu sedef kaplamaları siz yapıyorsunuz değil mi? Kutuları nasıl satış oluyor mu?
Evet, az önce <laughs> oldu.
Evet.
Evet evet oluyor.
Yok ya, iki üç gündür açıyorsunuz.
Güzel.
Ha, güzel güzel, evet.
Evet, güzel.
Evet.
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Çok. Evet, ahşap boyama başkanım.
He, ahşap boyama.
Evet.
El kırmadan.
Bunlar e, tasarımdaki hocamızın öğrencilerinin.
Taraması
Evet.